Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PlayStation'a uzaktan nasıl oyun indirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle şunu not olarak söylemek istiyorum. Dünyanın neresinde olursanız olun internete bağlıyken uzaktan indirme yaparsanız PlayStation'ınız da aynı anda indirmeye başlayacaktır. Eğer PlayStation'ınız dinlenme modundaysa ekranda gördüğünüz gibi internete bağlı kal seçeneğinin açık olması gerekir. Dinlenme modundayken dahi indirmeye başlar. Eğer PlayStation'ınız kapalıysa ilk açtığınız zaman da indirme otomatik olarak başlayacaktır. Öncelikle PlayStation web sitesine gelelim. Buraya Store PlayStation yazalım. Buraya gelen ikisinden birine tıklıyoruz arkadaşlar. PlayStation'ın web sitesine geldik. Şimdi buradan girişe tıklıyoruz sağ üst köşedeki. PlayStation hesabımızın mail adresini giriyoruz. Ve şifresini girip web sitesi üstünden hesabımıza giriş yaptık. Sağ üst köşedeki arama yerine PlayStation'ın Evde Kal kampanyası ile ücretsiz olarak verdiği oyunlardan biri olan Rez'i yazıyorum. Oyunumuz geldi. Bunun üstüne tıklıyoruz. Buraya geliyoruz. Kütüphaneye ekleye tıklıyoruz buradan. Şu an kütüphanemize eklendi gözüküyor. Ve buradan kütüphaneden indir dediğimiz zaman da oyun satın alınanlar bölümüne geçiyor. Buradan tekrar indire basmamız lazım. Burada gördüğünüz gibi indirilenlerde bir sayısı yazıyor. Buraya basıyoruz. Rez Infinite indirilmeye başlandı arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar cep telefonundan da indirme yapabiliyoruz. Bunun için PlayStation'ın uygulamasını indirmemiz gerekiyor. App Store'a gidiyoruz. Arama yerine PS App yazıyoruz. Karşımıza PlayStation'ın uygulaması çıkıyor. Ben daha önceden yüklediğim için aç yazıyor. Sizde indir yazacak. İndirip açıyoruz uygulamayı. Uygulamaya girdiğinizde hesabınıza giriş de yapmalısınız aynı zamanda. Ben daha önceden giriş yaptığım için bana şu an sormadı. İndireceğimiz oyunu buluyoruz. İster aşağıdaki mağaza bölümünden, yani store bölümünden, isterseniz sağındaki arama yerinden oyunumuzun adını yazıyoruz. Burada Absu adlı oyunu indireceğiz. Evde Kal kampanyası ile verdiği bir diğer ücretsiz oyun. Oyunumuzun üstüne basıyoruz. Buradan yine kütüphaneye ekle diyoruz. Kütüphanemize ekleniyor ve konsola indire basıyoruz arkadaşlar. Ve yine PlayStation'ımıza uzaktan şu an indirilmeye başlandı gördüğünüz gibi. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.